Şu an kayıttayız.
Ama sesimiz çıkmıyor değil mi?
Çıkar kanka, niye çıkmıyorsun ya? Hey kodumun çocuğu. Al bakalım cahil.
Uuu, sen de kimsin dostum?
Ey adamım, bunun poposuna bir pompa atmak istiyorum.
Bak.
Al sana aşağılık orospu.
Hmm.
Al amına kodum. Kanka sen beni takip et.
Ben seni takip ediyorum dostum. Şimdi sıra sende.
Hey.
Atlamanın zamanı geldi.
Hey adamım, ilk öldüğümüz yere atlayalım. İlk öldüğümüz yere atlayalım bakalım. Hey. Ha, oğlum dur oğlum dur.
Dostum oraya atlarsak bizi kesin öldürürler.
Ey adamım, öldürmezler bizi.
Ama balta var.
Hop bakalım.
Dostum lanet olası pislik, nereye atladın? Bir tane ev var.
O ev benim dostum.
Kim önce girerse sen duvara takıldın. Sen duvara takıldın.
Bok var işte. Elime bok aldım. <laughs> Lan kar 98, kar 98 oğlum, köpek mi lan bu?
Aa, K98 var.
Amına koyayım, bana da lazer denk geliyor zaten.
Baba şurada var ya kesin K98 var.
Oğlum sen nereye kaçtın hadi. Ha, Yasin adam burada Yasin. Gel gel. <laughs> Al sana, al sana, al sana, al.
Enemy! Enemy down!
Yasin yumruk bayıldı Yasin. Baksana bana bak.
<laughs>
Oğlum adam sıkıyor lan. Yasin koş Yasin, yetişsene bana Yasin. Oğlum silah var mı?
Var.
Lanet olsun, arkamdaki adam öldür o zaman. Adam arkamda iki el ateş etti. Yasin bok yedin. Kanka az daha sabret, geliyorum.
Oyun işi tamam dostum.
Vur o aşağılık herifi.
Dostum burada adam dolu.
Ve aleyküm selam abi, hoş geldin.
Selam. Vallahi abi sen ne yapıyorsun?
Bana boş boş oturuyoruz abi, ne yapalım.
Memo gelir misin bana?
Enemy!
Memo gelir misin? Bak öleceğim.
Enemy!
Gelme.
Ağzına sıçayım, gelme. Adam zaten öldürdü beni. Mahmut Mardin'de ya.
Şey ya.